Kalbine giden yolu biliyorum. Kalbine giden dünü biliyorum. Kalbine geçen sözün yarınlarında şimdi. Ertelediğin yüzü biliyorum. Donma noktasında bıraktığın sesi. Kaynadıkça daha kuvvetli eridiğini, yapıştığını görüyorum bir şeylerin. Sevdiğin adamı kalbinde taşımak mı? Karnında taşımak mı arasında? Bazen dövmek mi, sevmek mi yoksa kararsızca kaldığını. Bazen anlamadığın halde sevmekteki ısrarını, inatçılığını, kıskançlığını. Gözdağı buz ardında içilen kahvelerin, kalbine inen yolun, zirvede yükünü bıraktığını, tek iniş yönün sen olduğunu, manzarasını, merakına değişmediğin sadeliği, heyecanında kaç dil konuştuğunu bilmediğini, sustuğunda başına bela olduğunu saklayamadığını, dikiş atmayı, makas tutmaya, neşter vurmaya değişmediğin, zamanın ellerini, hayatın yüzünü terk etmedin. Yastığını yorganını silkelemeden uyumadın hiç. Uykuyu, rüyaya, uyandığında gerçeğin bir başka olmadı hiç.